Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi akşamlar diliyorum. Evet, e, bu hafta e, Merkez Bankası P P K toplantısı var. Yılın son toplantısı olacak. E, Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplanıyor ve yılın son faiz kararıyla alakalı bir açıklama yapacak. E, pas geçilecek veya işte bir miktar yükselecek. Şu anda piyasanın beklentisi en az bir e, iki puanlık bir faiz artışı yönünde ki dolar kuruna baktığımız zaman aslında dolar bunun e, fiyatlamış da görünüyor. Yani önceden bunu satın almış ve fiyatlamış gibi de duruyor. E, çünkü yedi seksen bandında e, epey bir kalan bir dolar kuru vardı. Ama geçen hafta işte Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı iki bin yirmi bir ile alakalı para ve kur politikaları ile ilgili yaptığı açıklamadan sonra artık faize kesin gözüyle bakılıyor. Dolayısıyla burada hani kurun, doların bunu fiyatladığını şu anda görüyoruz. Şimdi aslında Kasım ayı başına itibaren hem Merkez Bankası tarafında hem Hazine tarafında yapılan değişiklikler ve yapılan açıklamalar piyasayla alakalı uyumlu, şeffaf, diyaloğu daha güçlü, iletişimi daha güçlü bir burada şey görüyoruz. Bir durum, bir politika görüyoruz. Dolayısıyla da hani bu şu andaki bu sürecin de devam edeceği yönünde geçen hafta başkanın yaptığı açıklamalardan sonra dediğim gibi artık yükselen ve bundan sonra yüksek bir faizli bir döneme geçiş yapmışız gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi yirmi dört Aralık'ta P P K toplantısı sonucu iki puanlı, dediğim gibi en az iki yüz baz puanlık bir faizi şu anda kur cephesi fiyatlamış görünüyor. Gerçekten iki puanlık bir faiz artışı, en az bir buçuk iki puanlık bir faiz artışı yapılırsa yıl sonuna kadar faiz artışından sonra da doları biz biraz daha geri çekilmiş görebiliriz. Yani yedi elli seviyelerine kadar da gelebilir dolar kuru, şu anda öyle görünüyor. Ama olur da pas geçerse bir hani hani bir şeydir, hani bir e, beklenmedik bir sürpriz olur da eğer pas geçme durumu olursa burada kurun bir miktar daha yukarı çıktığını göreceğiz. Hani bu nedir derseniz yirmi dört Aralık P P K toplantısı ve yıl sonuna bir haftalık bir süreç var. Hani orada yedi seksenlere belki sekizlere doğru giden bir dolar kuruyla karşı karşı, karşı karşıya kalabiliriz gibi görünüyor. Ancak dediğim gibi şu anda e, yapılan tüm e, işte sürdürülen para ve kur politikası, yapılan açıklamalar kesin bu faizin geleceği yönünde birleşmiş durumda. Diğer taraftan sıkılaştırma devam ediyor. Yani sıkılaştırmadan zaten bahsedilmişti. Geçen hafta bu sıkılaştırmanın iki bin yirmi birde de devam edeceği söylenmişti. Ve bununla ilgili de aslında adımlar atılmaya başlandı arkadaşlar.
Dün, dün cumaydı. Dün B D D K'dan yapılan açıklamayla beraber biliyorsunuz e, taksit sayılarında çok ciddi düşüşler oldu. İşte taşıt kredileri, üç yüz bin T L'nin altındaki işte e, araba alım satım işlemlerinde e, uygulanacak kredi faiz, e, kredi taksit sayıları kırk sekiz aydan otuz altı aya düştü. Mobilyada düştü, e, elektrik elektronik eşyalarında, beyaz eşyada ve e, kuyumculukta da taksitler e, aşağıya düşmüş durumda. E, bu düşürülmenin sebebi aslında esnaf cephesinden bakarsanız çok hoş olmadı. Çünkü hani burada zaten e, ciddi bir talep de bir şey vardı. Yani hani zaten azalan bir taleple karşı karşıyaydık. Dolayısıyla bu e, talebin iyice düşüyor olması, taksit sayılarının azalmasıyla beraber bu esnafı e, biraz daha e, zor duruma düşürecek gibi duruyor. Ama bunun yapılmasının sebebi borçlanmanın önüne geçmek ve bununla beraber aslında döviz rezervlerimizi arttırmak. Neticede bizim her sattığımız e, tüm bu ürünlerin ham maddeleri veya birçok işte ham madde olmasa bile işte mamul, yarı mamul, bunların birçoğunu biz yurt dışından, yani ithalata dayalı olduğumuz için paralar biraz da yurt dışına gidiyor. Dolayısıyla da yurt dışına gitmesin, içeride kalsın, mümkün mertebe insanlar az borçlansın e, ve e, biz dövizi içeride tutalım. Yani bizim rezervlerimiz şu anda merkez tarafında ciddi eksik olan rezervlerimiz var. Dolayısıyla bizim bu rezervlerimizi arttırıyor olmamız lazım. Esnaf cephesinde dediğim gibi biraz sıkıntılı bir iki bin yirmi bir görünüyor ve tüketici cephesine baktığınız zaman da hani borçlanmanın önünü kapa, borçlanmanın önü kapatılıyor. Az da olsa borçlanma daha az olacak. E, kredi cephesinde faizler yükseliyor. Bu ne demek? Taşıt kredisinden tutun da ev kredisi, ihtiyaç kredisi, bütün faiz oranları belli ki şu an bir seksenlere dayanmış maliyetlerle, en az bir seksenlere dayanmış bir e, faiz görüyoruz. Bunun yükseleceğini şu anda hani çok net söyleyebiliriz. Yani iki ve ikinin üzerine çıkacakmış gibi duruyor arkadaşlar. Diğer taraftan da bizim rezervleri toparlayabilmemiz için e, yerleşiklerin iki yüz otuz bir milyar dolar olan döviz tevdiat hesaplarını dan biraz çözülmelerin de olması gerekiyor. Peki bu çözülmeler nasıl olacak? Bu çözülmelerin olabilmesi için bizim kuru belli bir seviyede e, sabit veya işte çok oynak olmayan bir pozisyonda tutmamız gerekiyor ki e, piyasaya o güven gelsin e, ve bu güvenle beraber bu iki yüz otuz bir milyar dolarlık döviz tevdiat hesaplarımızı biz bozalım ve o yükselen faiz, zaten faizi yükseltmemizin sebeplerinden bir tanesi mevduat faizlerini, paramızı T L'de faizde değerlendirelim kısmı. Belli ki şu anda faizler yüzde on sekizlere geldi. Geçen hafta başı e, bunu biliyoruz. yüzde on sekizlere dayanan bir mevduat faiz oranı var. E, bu faiz artışıyla beraber burada oranın yüzde yirmi, belki yüzde yirmilerin de üzerine çıkacağını söyleyebiliriz. Yani biz bu faiz oranlarını e, Çok hoşumuza gitmese de arttırmamızın ve tüm bu sıkılaştırma adımlarını yapmamızın sebebi e, cebimizde kalmayan ya da azalan e, rezervlerimizi, döviz rezervlerimizi aslında arttırmak. Kaynağı bu. Dolayısıyla hani burada e, merkez tarafı tüm bu adımları, faiz artışından tutun da işte bu taksit sayılarının düşürülmesi ve bugün yine bugün e, Merkez Bankası'nın e, resmi gazetede yayınlanan bir e, tebliğ var. O tebliğe göre de arkadaşlar e, o tebliğe göre de reskont ve avans işlemlerinde faiz oranları altı nokta yirmi beş oranında artırıldı. Yaz döneminde bu daha e, şeydi, daha düşüktü, daha düşürülmüştü. Ama bu e, bugünkü resmi gazetede bu oran daha da artırıldı. Bu da sıkılaştırma adımlarıyla gelen başka bir e, şey. Başka bir şey, öyle söyleyelim. Dolayısıyla bu adımların devam edeceğini e, görüyoruz arkadaşlar. E, dediğim gibi diğer taraftan da e, döviz kurunu sabit tutuyor olmamız, işte o parasal anlamda cebimizdeki paraları artırıyor olmamız lazım. Evet, çok e, hızlı da konuşmuş olabilirim. E, hızlıca da giriş yapmış olabilirim ama çok fazla böyle hani çok e, bazen hani e, çok böyle e, muhabbet eder gibi de e, sizlere tek tek anlatmaya çalışıyorum ama sıkılan arkadaşlarımız da oluyor. Biraz da televizyonculuğun ve gazeteciliğin vermiş olduğu e, mesleki bir şey, e, öyle söyleyelim. Bu arada abone olmadıysanız eğer lütfen e, abone olun. Beğenin ve paylaşın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.